David Beckham. Bu isim aklınıza ne getiriyor? O efsanevi frikikler mi? Bir moda ekonomu yoksa zeki bir iş insanı mı? Hazır olun çünkü anlatacağımız bu hikaye futbol sahasının çok ama çok ötesine uzanıyor ve tüm bu kimliklerin nasıl bir araya geldiğini gözler önüne seriyor. Evet, asıl soru bu, değil mi? Doğu Londra'nın sıradan sokaklarından çıkıp gelen bir çocuk nasıl oldu da tüm dünyanın tanıdığı, hayran olduğu bir simgeye dönüştü? Hadi gelin bu inanılmaz dönüşümün sırrını birlikte çözelim. İşte bu hikayenin kilit noktası tam da burası. Beckham, oyunu sadece o muhteşem vuruşlarıyla değil, saha dışında yarattığı devasa etkiyle de sonsuza dek değiştirdi. Gelin bu iki yönlü gücün derinliklerine inelim ve onun her şeyi kendine özgü bir stille nasıl başardığını görelim.
İlk bölümümüz zamanının ötesinde bir adam. Yani modern sporcu ikon modelinin ilk örneği. Şunu anlamak çok önemli. Beckham, daha ortada sosyal medya falan yokken küresel bir marka olmanın kitabını adeta tek başına yazıyordu.
Bakın bu karşılaştırma Beckham'ın iki farklı yüzünü o kadar güzel özetliyor ki. Bir yanda sahada o efsanevi sağ ayağıyla harikalar yaratan sporcu var, diğer yandaysa kırmızı halıları fetheden, popüler kültüre yön veren ve inanılmaz stratejik kararlar alan o iş insanı. İşte biz bu anlatıda bu iki dünyanın nasıl birbiriyle dans ettiğini göreceğiz. İkinci bölüm Old Trafford'da dövüldü, yani gelecek vadeden bir gençten bir Manchester United efsanesine dönüşümün hikayesi. Her şeyin başladığı o kutsal topraklara, Manchester'a gidiyoruz şimdi.
Bu zaman çizelgesi var ya, efsanevi doksan iki sınıfının nasıl fırtına gibi estiğini gösteriyor. Düşünsenize, Ryan Giggs, Paul Scholes gibi adamlarla birlikte genç bir Beckham, İngiliz futbolunu adeta yeniden yazdılar. Sadece birkaç yıl içinde Gençler Kupası'ndan o akıl almaz üçleme zaferine uzanan bir yolculuk. Gerçekten inanılmaz.
Ve işte onu daha o zamandan diğerlerinden ayıran o küçük ama çok şey anlatan detaylardan biri. Takım arkadaşı ne diyor bakın, soyunma odasına girdiğimizde hepimiz ter kokardık ama David her zaman parfüm kokardı. Bunu nasıl başardığı hakkında en ufak bir fikrim yok. İşte bu. Bu bile Beckham'ın sadece yeteneğiyle değil, imajına ne kadar önem verdiğini gösteriyor, değil mi? Farkını daha o yaşta ortaya koymuş.
Tabii ki rakamlar yalan söylemez. Bakın şu listeye. Tam altı Premier Lig şampiyonluğu, iki F A Kupası ve o prestijli Şampiyonlar Ligi zaferi. Bu rakamlar onun United'daki mirasının ne kadar devasa olduğunun somut bir kanıtı. Sıradaki bölüm, kefaret ve yeniden doğuş. Halk düşmanlığından ulusal kahramanlığa uzanan o inanılmaz yolculuk. Tam bir film senaryosu gibi değil mi? Dibe vuruş ve ardından o görkemli geri dönüş.
Yıl bin dokuz yüz doksan sekiz, işte o an, o kırmızı kart. Beckham bir anda ülkenin bir numaralı halk düşmanı ilan ediliyor. Kariyerinin en karanlık, en dip noktası. Ve şimdi sadece üç yıl ileri sarıyoruz. Yıl iki bin bir. Her şey ama her şey değişti. Tek bir an, Yunanistan'a attığı o unutulmaz frikik golü. O golle birlikte halk düşmanı gitti, yerine bir ulusal kahraman geldi. İşte sporun o inanılmaz gücü bu. Peki bu iki an arasında ne oldu da her şey değişti? Bu sadece bir futbol hikayesi değil. Bu aynı zamanda inanılmaz bir mental gücün, bir karakterin öyküsü. Bir düşünün, yirmi üç yaşındasınız, tüm ülke sizden nefret ediyor, ölüm tehditleri alıyorsunuz ve sadece üç yıl sonra o ülkenin tüm umutlarını omuzlarınıza alıp onları tek başınıza Dünya Kupası'na taşıyorsunuz. İşte bu gerçek karakterdir. Ve işte tam bu noktada sahadaki kahramanlık saha dışındaki zeka ile birleşiyor ve o meşhur Beckham markası doğuyor. Tabii ki Spice Girls'den Victoria ile evliliği onu bir anda futbol dünyasının da dışına taşıyıp küresel bir pop kültür ikonuna dönüştürüyor. Ve şu detay ne kadar tatlı değil mi? Victoria'nın yirmi beş yıl önce numarasını yazdığı o tren biletini hala saklıyor olması markanın arkasındaki gerçek hikayeyi, o samimiyeti gösteriyor. Geldik bir sonraki aşamaya. Küresel bir imparatorluk inşa etmek. Yani Madrid'den Miami'ye yeni dünyaları fethetme zamanı. Attığı her adımı imparatorluğunu büyütmek için bir hamle olarak görebiliriz. Manchester United'dan sonraki kariyerine baktığımızda her adımın ne kadar planlı olduğunu görüyoruz. Mesela Real Madrid. Galacticos projesinin bir parçası olmak harikaydı evet ama aynı zamanda Asya pazarını ele geçirmek için atılmış dahiyane bir adımdı. Sonra L A Galaxy, Amerika'da futbolun elçisi oldu resmen. Ve P S G, kariyerini bitiriş şekli bile bir mesajdı. Tüm maaşını bir çocuk hayır kurumuna bağışladı. Yani hiçbiri tesadüf değil, hepsi düşünülmüş hamleler. İşte Beckham etkisinin en somut hali. Bu rakamlar laf değil, gerçek. Amerika'daki futbol ligi M L S üzerindeki etkisine bir bakın. Beckham gelmeden önce ortalama seyirci on beş bin beş yüz iken onun gelişiyle on sekiz bin sekiz yüze fırlıyor. Bu sadece bir oyuncu transferi değil, bir ligin kaderini değiştirmek demek. Ve işte geldik Beckham'ın iş zekasının ve o inanılmaz vizyonunun zirve noktasına. iki bin yedide L A Galaxy sözleşmesine eklettiği o madde. O zamanlar belki de kimsenin dikkatini çekmeyen bu yirmi beş milyon dolarlık indirimli takım satın alma hakkı, yıllar sonra kurulacak olan milyar dolarlık bir imparatorluğun ilk tuğlası olacaktı. İnanılmaz bir öngörü. İşte o uzun vadeli planın adımları. on altı yıllık bir usta planı. iki bin yedide o maddeyi sözleşmeye koyduruyor, iki bin on sekizde Inter Miami'yi resmen kuruyor ve iki bin yirmi üçte Lionel Messi'yi transfer ederek tüm futbol dünyasını şoka uğratıyor. Bu on altı yıl önce atılmış bir adımın nasıl devasa bir sonuca dönüştüğünün hikayesi. Adeta bir satranç ustası gibi.
Kısacası Beckham'ın kariyeri sürekli bir evrim hali. Önce sahanın yıldızı oyuncuydu. Sonra tüm dünyanın tanıdığı bir ikon oldu. Kendi markasını yarattı ve sonunda oyunun sahibi konumuna geldi. Her bir rol bir sonrakinin temelini attı. Sonuç olarak David Beckham'ın bize bıraktığı miras sadece kupalar ya da goller değil. Onun asıl mirası bir sporcunun ne olabileceğine dair tüm algıyı kökünden değiştirmesi. Bakın, o oyunu sadece oynamadı, oyunun nasıl pazarlanacağını, nasıl algılanacağını ve en sonunda nasıl sahiplenileceğini de baştan yazdı.
Ve şimdi bu soruyu size bırakıyoruz. Beckham'ın açtığı bu yoldan yürüyecek bir sonraki isim kim olacak? Hem sahanın içinde hem de dışında oyunu değiştirecek yeni küresel ikon kim olabilir? İşte bu soru Beckham'ın mirasının ne kadar büyük ve kalıcı olduğunun